Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Kovalık mevkiinden döndük. Şarköy'e doğru yavaş yavaş geliyoruz. Acelemiz yok. Star Büfe'ye yaklaştım. Efendime söyleyeyim. Buradan bir iskele yaparız. Sevgi yolu falan derken turumuzu bitiririz. Geçen video çekerken fırtınada dalgalar hep bu setin üstünden taşmıştı. Dere gibi bu tarafa akmıştı. Videoları izleyenler bilir. Şurası dere gibiydi. Bakın asfalt yolda giderken çekim yaparken çok fazla sorun yaşamıyoruz. Şimdi asfalt yol bitecek. Mesela çok fazla bir titreme falan yok. Parke taşa geçtiğimizde videodaki sarsıntılara kendiniz bakın. Yani böyle yürüyüş yerlerine parke taş yap. Problem yok ama araçların geçtiği yerler artık parke taştan vazgeçin yani. Tamamen bu bence israf yani, israf. Yollar güzelce tesviyesini yapın. Atın üstüne asfalt olsun bitsin ya. Parke taşları sökmeye de gerek yok. Direkt üstüne. En azından bir temel oluşturmuş olur. Arkadaşlar. Bu inşaatta son durum nedir diye bakarsak bu iki yerin sıvı işlemi yapılıyor herhalde. Sıvıcı çalışıyor gördüğünüz gibi. Güzel havalarda herhalde çalışmalar devam edecek. Balık sofrası. Daha önceki çektiğim videoda buranın ne olacağını hakkında işte bu tabelalardaki fotoğraflarda işte basket sahaları falan, dinlenme yerleri, kafe vesaire onları göstermiştim. Şarköy'ün açığında yine gemiler park etmiş. 23 tane gemi saymıştım Kovalık mevkinde. Bu tarafta da aynı şekilde gemilerde bir yoğunluk görüyorum.
Nasıl tabela? Güven reklam. Bu Sedef Pansiyon sanırım geçen sene hizmet vermedi galiba. Sedef Motel. Neden olduğunu bilmiyorum da sadece bir duyduğum kulağıma gelen şey de şu. Galiba orası mirasmış herhalde. Mirasçılar tarafından paylaşılacakmış. Öyle bir şeylerden bahsediliyor. Ondan dolayı diye duydum. Yürü be koçum be, kim tutar seni be? Ne çadırı bu? Kızılay çadırı mı? Yok. Şarköy Belediyesi oraya bir şey kurmuş herhalde. Ne için acaba? Şarköy Belediyesi bir şey için bir çadır koymuşlar ama herhangi kimse yok. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Evet, iskeleye kadar geldik. İskele olmazsa olmazımız. Mutlaka buraya geldim mi bisikletle bir iskele turu yapıyorum. Burası ayrı bir değer bizim için. Şarköy'e gelip de Şarköy'de iskeleye herkes çıkmıştır mutlaka. Buraya doğru yürüyüş yapmıştır. Deniz bugün gerçekten güzel. Hava pırıl pırıl. Çok hafif bir rüzgar esinti var. Üşütüyor bir miktar ama donacak seviyede değil. Kulaklığım çok fazla üşümedi yani. Ay ay, denizin dibi harika ya. Güzel. Bakın banklarda oturanların sayısı bayağı fazla. Denizin dibi harika görünüyor ya. Bilmiyorum, inşallah video yansıyordur. Çok güzel denizin dibi görünüyor. Ay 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 ay, harika ya. Çok güzel.
Şuradan biraz denizin dibini çekeyim. Güzel bir görüntüsü var. Şöyle duralım. Allah'ım sana çok şükür ya. Evet. Hafiften dalga var ama ona rağmen denizin dibi harika görünüyor. Güzel görünüyor. Bakın buraları falan hep dibi görünüyor. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama denizin dibi buralarda hep görünüyor. Geçen düştüğüm yer. Evet. Denizin dibi görünüyor demiştim. Gümüş balıklarını izleyin. Şahane bir görüntü var ya. Denizin dibi harika. Gümüş balıklar o tarafa kaydı. Bu görüntü çok güzel.
İzlemeye doyum olmuyor. Yazın hep denize burada girmiştim. Güney'in iskeleyle bu arada. Burası güzel. Arada sırada SSK sitelerine gitmiştim. Bir kere mi iki kere mi de Kovalık'ta girmiştim. Neyse arkadaşlar. Durum bu. Tekrar görün bir defa. Şu pırıltıyı, berraklığı, temizliği. Harika bir görüntüsü var şu an. Vallahi ben çok beğendim. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.